Enable Time Remapping. Çok havalı bir ismi var ama çok basit. Buyurun. Evet arkadaşlar, bir videom var. Dragon, birkaç videomda da kullandım. Çok tatlı, ben sevdim bu Dragon'u. O yüzden kullanıyorum. Enable Time Remapping, yani Türkçesi aslında zamana hükmet, zamanı yeniden kurgula. Neler yapılabiliyor bunda, hemen onu göstermek istiyorum. Çok basit. Hiç adı öyle afilli olduğuna bakmayın. Çok çok basit bir işlevi var. Sağ klik yapıyorum. Time'dan Enable Time Remapping'e bir kere tıklıyorum. Bana otomatikman burada bir keyframe bırakıyor bakın. Başlangıç keyframe'im ve bitiş keyframe'im. Ben bu aradaki zamanı, yani bu dragon beş saniye boyunca yürüyor ve hareketini burada bitiyor. Ben eğer bu son hareketini gelip bir saniyeye doğru çekersem beş saniyelik hareketi bana bir saniyede yap diyorum. Yani ne oluyor böylelikle? Hıp hızlı bir adımla gitmiş olacak. İzleyelim. Bu kadar. Tam tersinde geriye doğru yürütmek isterseniz de ne yaparsınız? Hemen bu, bu keyframe'i alıp buraya getirirsiniz. Bu ikisini alıp başa alırsanız artık hızlı hızlı ne yapacak? Geriye doğru gidecek. İşte bu kadar.